Şimdi sizle beraber en azından yolları görün istedim. Hani o ara yolları vesaireleri. Burası ana yol değil. Burası ara yol. Beachlere veya herhangi bir yere gitmek istediğinizde kullanabileceğiniz kestirme yollar. En azından bir bölüm bölüm yayınlayacağım ki gözünüz buraya geldiğinde alışsın. Ben de bu arada düşermişim langırt diye. Abi büyük motor kullanmakla küçük motor kullanmak arasında çok fark var ya. Ya büyük motor kamyon gibi çok sağlam. Ama küçük motorlar aks arası çok kısa olduğu için her türlü şeye maruz kalabilirsin. Şuradan sağa döneceğim. Evet, şimdi sağa döndük. İşi garantiye alalım dedik. Kapatıp devam ediyoruz. Şimdi burada Melasti Beach diye bir yer var. Oraya gidiyoruz. İnşallah video çok uzun olmaz da arada bir keseceğim çünkü. Çocuğum yürüsene, Allah'ın cezası. Gocek yürü. Allah. Bu turistler de tabii biz ekabir olduğumuz için motorla gidiyoruz. Bunlar yürüye yürüye gidiyor abi. Bıkmıyorlar yürümekten. Ya benim yaşım 60 ya, ben yürüyemem abi. Bak ibne köpeğe bak, şimdi benim önüme gelir ha. Gelme lan. Bak, ha. Şimdi yavaş yavaş denizin oraya doğru, deniz görünüyor mu görünmüyor mu bilmiyorum, attım tutmadı galiba. Bakayım. Yokuş aşağı indiğimize göre denize gidiyoruz demektir. Amanin amanin. Bak, sanayiden geçtik. Sesi duydunuz mu? Demir ustası haşırt. Abi çok keskin virajlar var burada ya. Üf, ama hiç sevmiyorum buraları vallahi. Yani tek elle sevmiyorum, çift elle seviyorum da. Şimdi bak asıl kritik nokta ne biliyor musunuz? Burada her yerde böyle tabelalar var, böyle makaslarda. Bu tabelalara çok dikkat etmeniz gerekiyor. Size zaten sahili gösteren bu tabelalar olacak. Hani gözünüz alışmadığı için bakmazsınız etmezsiniz, onu anlayabilirim. Ama ne olur böyle yavaş gidin, çok hızlı gitmeyin motorla, iyi kullanıyor olabilirsiniz. Ama bu tabelalara çok dikkat edin. Bu tabelalar sizi hep sahile götürür. Çünkü yazar White Rock Beach Club, bilmem ne Club. Okey.
Hello. Herkes burada birbirine merhaba diyor abi. Tam şey gibi. Avrupalılar gibi. Seviyorlar. Güler yüzlü adamlar. Bizimkiler gibi somurtkan değiller. Adama merhaba desen ha siktir git diyor sana. Bak şimdi size bir tane villa göstereceğim. Hani bizim villayı, kıçı kırık villayı, villa değil lan evi gösterdik ya. Şimdi herif burada bir yapmış abi. Kazulet gibi villayı çakmış buraya. Avusturyalı bu. Avustralyalı mı Avusturyalı mı ne altsa. Çok şıkar bir yer. Fakat bu evlerin de şöyle bir sorunu var. Merkezden çok uzak anasını satayım ya. Benim oradan çat diye şeye çıkıyorum yani. Bütün alışveriş merkezleri, ıvır zıvır her şeye çıkıyorum. Bunların buraya gelmesi bir 10 dakika sürüyor. Aa göründü deniz. Boş ver bir siktir et. Taş, beton zaten yıllarca gördük yeter. Aa, ana şeye geldik. Para ödeyeceğiz lan. Unuttum ben onu ya. Para aldık mı biz yanımıza ya? Ya para ödeyeceğiz dediğin 2 rupi mi 10 rupi mi bir şey ödeyeceğiz ama ne ödeyeceğimizi ben de bilmiyorum. Hello my friend.
Hello, my friend. Okay.
I'm here and my borrow money, give me money.
<laughs> Do not speak English.
<laughs>
And Santi my friend.
Tamam. İngilizce bilmiyorum diyor. Parayı alırken biliyoruz o. You don't know the English, but while you are taking the money, you know the English.
No, no English.
<laughs>
Indonesia. <laughs>
How much money?
12,000.
12 şey for kitas or yes.
Oh, for kitas, 10,000, yeah?
Yes. You paid?
No, I wait on my friend. I don't have money. He has all the money.
I hope friends don't forget you.
Yeah, no, they don't forget me.
How much?
10,000.
10.
Yeah.
Cash. Discount for student?
Deno, ini kablet-kablet.
I'm a student.
It's 10, yeah. Thank you.
Thank you. Okay. Ay.
Deno, Deno, ini Deno.
Bunu kapatmamışız daha ya.
Oh, jadi kablet-kablet kene modulasi ini.
Görüyorsun değil mi? Kızı burada bekletiyor. Lavuk. Bizde olacak bu kız. 10 saat evvel gelmiştik lan biz buraya. Vay keçi yavrusu vay. Aslan gibi kızı bekletiyor. Ay boş ver kızımıza evi şimdi. Bak abi bak şu görüntüye bak ya. Ya cennet vatanımdan bir köşe. Yani benim vatanım değil de Hintlilerin vatanından bir köşe ama ya muhteşem ya. Vallahi muhteşem yani.
Allah'ım ya ben bu yokuşu hiç sevmiyorum ya tek elle kullanmayı. Ama sizlere göstereceğim diye canımı ortaya koydum. Canımı dişime taktım. Allah'ım şurayı bir bitirsem var ya başka hiçbir şey istemiyorum abi. Arkada araba var mı lan? Yok. Tamam. Şimdi bu plajın bir özelliği var. Bak bu plaj T oralara, oradan bu taraflara kadar gidiyor. Yani atıyorum buranın adı Melasti Beach, işte oranın adı başka bir beach, oranın adı başka bir beach, bilmem neyin adı başka bir beach. Yani devamlı aynı yerlere gelmemek için aynı bölgedeki beachlerin adını öğrenin. Devamlı aynı yere gelmek zorunda kalmayın. Çünkü çok farklı beachler var burada. Neyse aşağı inelim. Çok çene yapmayalım. En önemli bölüme geldik. Nani nani na. Ya ben bu beach'e bayılıyorum ben. Niye? Hem sessiz, hem turkuaz, hem güzel, hem koca karılar var. Yani gençler de var da. İşte en az merdiveni olanlardan bir tanesi bu, onun için geliyorum buraya. Çoğunluğunda merdiven var abi. 120 merdiven, 130 basamak, 140 basamak. Ben inemem abi. Mümkün değil yani. İn çık, in çık, onunla uğraşamam ya. Baksana abi güzel. Şu denizin güzelliğine bak. Allah Muhammed aşkı için ya. Ya arkadaş. Bak bugün deniz durgun ha. Girilebilir. Kimseyi rahatsız etmeyeyim. Burada oturanlar var. Şey de yapmak istemiyorum. Ne derler? Onları da hani kameraya almak istemiyorum. Onlar da rahatsız olmasın. Ama burası böyle bir yer. Hani bilginiz olsun. Her yerden denize ulaşabiliyorsunuz. Yeter ki tabelaları takip edin. Bu güzelliğe ulaşın. Allah hepinize, Allah hepinize ama yani istisnasız bana söven de dahil, öven de dahil hiç fark etmez. Allah herkese güzellikler versin ki insanlar iyi olmaya doğru yönelsin. Yoksa kötülük geldiği sürece hepimiz kötü oluyoruz farkında olmadan. Allah hepinize yar ve yardımcısı olsun. Kolay gelsin.